Let's go!
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün babamla beraber e, Brawl Stars çekeceğiz. Bağlanıp.
<laughs> It's time for some action!
Gördüğünüz gibi babam bu. Savaşçıları böyle, Edgar var, Rus var, böyle şeyler var. Sandy'yi ben açtım arkadaşlar babamın ay babamın hesabından. Ben Leon'u seçiyorum. İlk önce savaş arenasında oynayacağız arkadaşlar. Savaş arenası.
Sorry, didn't see you there. Come on, zip, zip.
Ben Max'i seçiyorum. Babam Babam Edgar mı seçiyor? Babam Edgar'ı seçti.
Three, two, one, blast off!
Hazır.
Can't believe I have to do this.
Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi başladık arkadaşlar. Şimdi öbür takımda Edgar, Mortis, e, Leon var.
Turbo time!
Bizde de Ten var. Arkadaşlar şimdi şunları yapıyoruz.
Who did that?
Burada Leon var bir tane arkadaşlar. Arkadaşlar şu Leon'u halledebilirsek. Ah.
Why is everyone so slow?
Şimdi ilk önce şunu bir keselim.
Need more energy drink.
Kellesini alalım. Kelleyi kopartalım.
Try to keep up.
Arkadaşlar birazdan hızlı basacağım. Bunlara bir yardım etsek. Tamam. Gelin bakayım siz.
Who did that?
Gelin, gelin, gelin kalkan. Birincisini yendik. Babam geldi. Şimdi şunu gelmesin öldürüyoruz.
Who did that?
Şunları da öldürüyoruz şöyle Şimdi şu şunu bir birisi. Arkadaşlar şimdi şunu ah be.
Hey, what happened?
Öldük. Birinci oluyoruz şunu şu an.
Three, two, one, blast off!
Edgar'ı öldüreceğim arkadaşlar. Edgar'la oynayacağım. Ah.
Sorry, didn't see you there.
Hayır. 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 Evet. Evet hadi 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 hadi. Hadi. Bunların kalesine saldıracağız hadi. İlk önce siz gidin.
We need more energy drink.
Hah, hah, hah.
Sugar Crash!
Biraz onların canını... Ay, o arkadaşlar yeniyoruz.
Turbo time!
Çok az kaldı. Hız artık basma zamanımız gel geldi. Bir. Dur bekleyin.
Takedown!
Şunları şey yapabilirsek. Hadi. Tamam.
Turn it to mess!
Baktık mı şöyle vurduk mu buraya.
Did someone hit me? Hey, what happened?
Ondan sonra babam da onları öldürmedi.
Let's go, come on, zip, zip!
Şimdi şunu öldürürsek kaçalım biraz bunu.
Who did that?
Arkadaşlar Mortis var şu an. Mortis. Baba kovala onu. Baba burada Mortis. Çakal Mortis.
Sorry, didn't see you there.
Mortis gitti. Öldürdüm öldürdüm.
We need more energy drink.
Çakal Mortis.
Max to the max!
Arkadaşlar ve bu maç bitti. Arkadaşlar size kaç maç kaç maç oynayacağımızı söylemedim.
Go, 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 go!
Göremedim ki ben de. Arkadaşlar e, size kaç maç oynamay oynayacağımızı söylememiştim.
Move those feet to the boombox beat.
üç e, maç oynayacağız toplam. Son iki maçımız kaldı. Abi bu sefer ben Edgar seçeceğim.
Boring.
Sen başka bir şey seç.
Edgar mı seçeceksin sen? O zaman ben de
Evet ben
Benim yeni bir tane kahraman vardı. O nerede?
Frank'i mi diyorsun sen? Frank.
Franklin'i bence bu mu?
Bu ya. Hı hı.
Ben bunu niye şey yapardım? Bu vardı ya normalde.
Assault and buttery.
Şunu mu istiyorsun? Yoksa bunu mu?
Wanna fight the Fang?
Arkadaşlar ben babama iki dakika bir şey göstereceğim. Ali'yi mi istiyorsun Ali?
Hayır. Bir tane yeni kahraman vardı ya.
Sen bunu istiyorsun işte ya.
<laughs> Hold me hissy stick, I'm going in!
Ha bu bu.
Arkadaşlar babam iki saattir şey yapıyor ya.
<laughs> You can't hide from me, mate.
Bak başlayalım şimdi.
Baba ben bunu koymuştum bile baba.
Koymuş muydun?
Aa, işimiz zorlaştı arkadaşlar. Çünkü önümüzde Frankie var.
Uh, back on the grind.
Franklin. Franklin, Frankie. O Frankie, Frankie, Frankie. Baba. Arkadaşlar şurada bir var. Gel lan buraya çakal. Seni gidi çakal. Arkadaşlar Nita geldi. Düşmanımız.
YOLO! Woo!
Arkadaşlar şimdi buradayız. Ve şu Frankie'yi yandırabileceğiz. Arkadaşlar Frankie'yi yandırabileceğiz mi? Yandırabileceğiz. Hayır, biz onu öldüreceğiz. Hayırdır lan sana.
Don't be salty.
Arkadaşlar şimdi şunları öldüreceğim ben. Arkadaşlar şunu öldürebileceğiz. Arkadaşlar şu an onlar bizi yeniyor.
Do this if I wanted to.
Ama biz onları yeneceğiz.
Leave me alone.
Biz onları yeneceğiz. Hayırdır onlara. Hayırdır lan size.
Wow, hardcore.
Siz yenince bizi mi yeneceksiniz? Yok. Siz şuna saldırmayın ben saldırırım.
Bana Arkadaşlar be. Onlar bizi yenecek ama yine de yenmeye çalışacağım.
I could do this if I wanted to.
Öf be, yenildik ya.
Don't be salty.
Arkadaşlar şu Frank'ini öldürüyorum.
Leave me alone.
Şimdi şunun da işini bitiriyorum. Hadi be, hadi hadi.
Wow, you are so awesome.
Arkadaşlar.
So lame.
Ah, hayır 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 hayır. Hadi hadi, olamaz.
Get away from me. Wow, you are so awesome.
Üf be. Arkadaşlar.
I could do this if I wanted to.
Şimdi şunu öldürelim. Ya Frank'i bak seni bitireceğim ya. Tamam, biz de buradan ilerleriz. Ya. Son iki, son biri bir tane kaldı.
This is so lame.
Sen Edgar'ı bana bırak.
Tamam. Babam Edgar'ı seçecek arkadaşlar. Ben de hangi karakteri seçsem? Ben de Berry'yi seçiyorum.
Unicorn power!
Açmıştık beraber.
Sweet and sour candy is my
Ain't no valley low enough.
Hadi baba.
Edgar'ı alayım.
This is so lame. YOLO!
Arkadaşlar şimdi başladık.
Woo!
O zaman uzatma. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Great.
Bu sonuncu maçtı.
Time for more humiliation.
Arkadaşlar şurada bir şeyler var. Tamam hadi hadi hadi. Hadi. Arkadaşlar bence bu sefer yeneceğiz.
Art is chaos.
Make mistakes just happy little accidents. Time to turn that frown further.
Şimdi devam ediyoruz.
Double takedown!
Arkadaşlar şunları yener. Tamam hadi. Be.
Oh, the bitter taste sour with the sweet.
Hadi be, yeniyoruz.
Back on my
Hadi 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 baba. Baba hadi.
sweet and sour candy is my power.
Hayır ya, hayır. Evet, evet. Baba gel şunları yendir. Hadi hadi evet. Evet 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 evet. Evet.
Oh, the bitter taste is strange. Taking the sour with the sweet, getting back on my.
Hadi bakayım. Bu sefer kazandık.
Let's melt your hopes and freeze your dreams.
Arkadaşlar bu sefer kazandık dedim mi? Kazandık.
Salty pain.
Kazandık dedim mi kazandık diyoruz.
Salty, sour, and sore.
Hadi bakayım. Ne? Ay ben Berry'yle oynuyorum. Aha.
Salty, sour, and sore.
Arkadaşlar kazanıyoruz. Şu Rosa çıkmasa bir.
Double takedown!
Baba hadi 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 baba. Baba.
Time to turn that frown further down.
Baba saldır kuleye. Bekleme iki saat.
Around.
Arkadaşlar yeniyoruz. Baba. Şimdi hadi bakayım.
Oh, stop horsing, taking sour with the sweet, getting back on my.
Arkadaşlar şu an vallahi yeniyoruz.
Let's melt your hopes and freeze your dreams.
Arkadaşlar. Hadi be hadi hadi hadi. Baba yendi. Arkadaşlar burada bitmiştir videomuz.
It's all amazing. Ain't no valley low enough.
Görüyorsunuz.
Şimdi kapatıyorum. Babamın e, karakterleri de Edgar, Rufus, Rico, Shelly, Mortis, Ali, El Primo, Brock, Colt, Rosa, Jesse, Fang, Poco, Dynamike, Nita, Gus, Barley, Carl, Tick, Sandy. Ve burada da bitmiştir. Hadi bakayım.